Yepyeni bir program başlıyor. Yepyeni lezzetler TokenFlex'le bu öğlen ne yesek? Evet, gerçekten doğru bir şekilde besleniyor muyuz? Veya canımız kebap istiyor, nereye gideceğiz? Pizzanın doğru adresi neresi? Hadi hazırsanız bugün keşfedelim. Dünyanın birçok yerine baktığınızda iyi ve gizli restoranlar genelde sanayi bölgelerinde olur. İşte şimdi biz neredeyiz biliyor musunuz? TokenFlex'te bu öğlen ne yesek de Meat Burger'deyiz. yüzde yüz Balıkesir'den getirmiş olduğu Osman Şef'in tek tek incelikle, tazelikle araştırdığı etleri ve mevsiminde sebzeleriyle bu mutfağı beraberce keşfedeceğiz. Hamburgerin tarihçisi aslında Hamburg'a dayanıyor. Düşünüldüğü gibi de bir Amerikan mutfağının gıdası değil. Fransızların bulmuş olduğu patates kızartmasıyla hamburgerin bir arada karıştırılması sayesinde Amerikalıların dünyaya yaydığı sushi gibi, efendime söyleyeyim diğer lezzetler gibi bir e, füzyon mutfağı aslında. Şimdi gelin bu geniş bir menüden beraberce tadalım. Ekmeklerinde çok iddialı, etinde çok iddialı, her şeyden önce zeytinyağı da iddialı. İlk lezzetimizle başlıyoruz. Meat Burger'in yirmi beş hamburgerinden, yirmi beş çeşit hamburgerinden en iddialısını Osman getirdi. Oo, Osman tavuk da getirmiş.
Şefim, Meat Burger, gurme mutfağın en leziz hamburgeri, en çok satılan hamburgeri Meat Burger ve çıtır tavuğumuz.
Osman'cığım çok teşekkür ederim. Buyurun efendim, biz seni dinleyelim.
Evet.
Bir şu hikayeyi anlat bize. Osman'ın en büyük dikkatimizi çeken özelliği bence e, kurumsal hayattan gelip bu aldığı bilgileri, bu aldığı deneyimleri e, kendi restoranında genç yaşta yayması.
Evet.
Sen bize biraz anlat ürünlerini. Neye dikkat ediyorsun? Menün çok geniş. Herkese hitap eden yemekler var. Çorba var, kızartma var, tatlı var, sandviç var. Efendim söyleyeyim, hamburgerin var.
Izgara çeşitleri, tava yemekleri, veganlar var.
Veganın var, vegan mutfak var, diyet mutfak var, var da var. Yani sen şurada e, sana gelen misafirleri hiçbir şekilde e, aç bırakmak gibi bir durum yok söz konusu olan herhalde.
Yok. Bizde her e, gruptan, her kesimden kim gelirse gelsin kesinlikle e, burada doyabileceği lezzetleri, en güzel lezzetleri bulabilir. Biz e, işimizin başında müşterilerimize en leziz, en kaliteli, en temiz ürünleri güzel bir fiyatla sunmak için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. O yüzden sürekli yani e, tedarikçilerimizden e, en iyi tedarikçiyi bulup, en iyi, en kaliteli ürünleri bulup, en birinci sınıf ürünleri bulup müşterilerimize sunuyoruz burada.
Bu tavuklu özelliği ne?
Bu da şöyle bir şey şefim.
E, ya çıtır tavuğu herkes yapar ama e, herkes hani hazır bir ürün kullanılır vesaire. Biz burada tavuğu bizzat kendimiz sıfır, her şeyi sıfır soslayıp sıfır işliyoruz. E, çıtır, kendi çıtırın dışarısındaki e, çıtırlığı da bizzat biz veriyoruz. Yani biz ona göre kendi yani kendi özel formülümüzle, özel sos tarifimizle, siz tabii bilirsiniz de e, ama biz yani e, formülü.
Nasıl veriyorsun? Estağfurullah. Şimdi o zaman buraya geldiğimiz zaman arkadaş çevremizde Salih şurada lahmacun yedi. E, Ceylan orada pide yiyor. Ben dedim ki şunlara tadına bakayım. Gerçekten hamburger de diye geldik. Ama diğer mutfaklarda iddialı olduğu gerçekten dikkat çekiyor.
Şefim, gördüğünüz gibi böyle mükemmel bir zeytinyağlı tabağı size sunuyoruz. Biz geldik dört beş kişi, arkadaşlarımızın bir tanesi diyet yapıyor. Ee, yaz geliyor malum, biliyorsunuz doğal olarak. Ve hemen biz burada işte e, örnek veriyorum kinoa salatası, yarma buğday salatası, kereviz, e, taze fasulye, yaprak sarma e, ve on sekiz çeşit daha içeride bulunan zeytinyağı taptaze mevsiminde sunuyoruz.
Oh mis. Mevsiminde Böyle ne yesek serisi devam ediyor. Ben izninizle bu tatlarının efendime söyleyeyim keyfini çıkarmak istiyorum. Bizleri takipte kalın. Sürprizlerimiz devam ediyor. Biz Osman'la biraz sohbete devam edeceğiz. Sevgiyle kalın. Bu kadar kolay. Teşekkürler.